Konfor Krizi diye bir kitap vardı. Belki okumuşsunuzdur. Orada anlatıyor işte yani. Eskiden normalde yaşarken her türlü egzersizi yapıyormuşuz. İşte şu bu yeni modern çağ. Sürekli her şeye ulaşabiliyoruz, yiyebiliyoruz. Bir sürü kalori alıyoruz, bir sürü yağ, şeker alıyoruz. Ama hiçbirini tüketemiyoruz. Tüketemediğimiz için de işte bunlar hep ne oluyor? Başımıza bela oluyor. İşte eski alışkanlıklarımıza geri dönmemiz gerekiyor. Mesela nedir işte? Eskiden sık sık mesela ağaca çıkıyormuşuz. Şimdi ağaca çıkmamız lazım. Eskiden çok fazla yürümemiz gerekiyormuş. Şimdi yürümemiz lazım oluyor. Yani vücut ona göre adaptasyon geliştirmiş. E şimdi veya işte yük taşımayı düşünün işte. Elimizde yük taşıma, sırtımızda yük taşıma. İşte avcılar bir şey avladığı zaman hayvanını getirecek ki karınları doysun falan. Onları getiriyorlarmış. E şimdi hiçbir şey taşımıyoruz. Asansörler var, arabalar var işte vesaire. E taşımazsak ne olur işte? Vücut da bir konforlu yaşama alışıyor. Diyor ki bana demek ki ağırlık kaldırmaya gerek yok. O zaman kası boşuna niye besleyeyim diye. Kaslar eriyor. E ama sonra lazım olduğunda ne olacak? Yani ileri yaşlarda ihtiyarlıktan dolayı kas eridiğinde bu sefer ayakta duramaz hale geliyor. Onun için şimdiden buna önlem almak lazım. E bizden önceki nesil bizim gibi değil. Onlar biraz daha böyle hareketli bir yaşam içerisindeydi. Onların kayıpları bu kadar değil. Bizim eğer eğer hareket etmezsek kayıplarımız muhtemelen çok daha fazla olacak.